Neredesin güzelim ya?
Tam zamanında geldim.
Doğru. Ben biraz sabırsızım. Gel.
Amirim, burası Engin Müdür'ün çalıştığı otel değil mi?
Öyle kardeşim. Midemizi kaldırmaya devam ediyorlar hala. Bir ayar çekmemiz lazım bunlar.
Hayırdır Ünal amirim?
Bir ihbar var. Sen karışmasan iyi olur.
Girdiğiniz mekanın güvenlik müdürüyüm. O yüzden sormak zorundayım. Burada ne arıyorsunuz?
Karışma dedim müdür. Bize bırak.
Müdürüm, arka tarafa biri düşmüş.
Ex.
Ne oldu ya?
Nereden geldi o ses?
Dur bakalım.
Çık, çık. Çekilin.
Ne oldu?
Geri çekilin, siz yaklaşmayın.
Kimsin sen? Sana diyorum, dön arkanı.
Sakin ol. İzmir Emniyet.
Bir daha geç kalırsan keserim hesabından, haberin olsun.
Ne?
Gözaltı yapacaktım. Kaçmaya çalışırken düştü Nedim.
Aylin?
Müdürüm?
Sen de mi operasyondasın?
Evet müdürüm. Gözaltı yapmaya çalışırken atladı.
Vallahi ben anlamadım ne oluyor burada.
Ben anlatayım Ünal. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Müdür Arif Sağlam.
Memnun oldum müdürüm.
Engin'im, hasret giderme faslını sonra hallederiz.
İyi olur müdürüm. Şaşkınım zaten.
Uzun süredir peşinde olduğumuz bir şahıstı. Ama artık kimseye faydası olmaz.
Vallahi ben pek bir şey anlamadım. Ama muhakkak bir yerde anlarız. Saygılar müdürüm. Hadi Kadir, biz gidelim.
<laughs>
Müdürüm. İyi gördüm seni.
Nasılsın?
Aylin, canım benim.
Canım.
Gel canım, gel Esra'cığım.
Afiyet olsun.
Ne düşünüyorsun kukumav kuşu gibi? Dalmışsın.
Bildiğin şeyler Nazik. Boş ver.
Ya biz ne biliyoruz ki Hüsnü? Günlerdir ağzını bıçak açmıyor. Yüzün gülmüyor. E sen gülmeyince de evin tadı tuzu yok.
İyiyim ben. İyiyim, iyiyim.
Biraz oturayım mı konuşmak istersen?
İyiyim güzelim ben. Merak etme. Sessizlik iyi geliyor bana. Hem birazdan gelirim içeri. Hadi.
Tamam canım, sen bilirsin.
Ah. Ah. Ay tamam gidiyorum. Öf.
Efendim usta.
Selam.
Hoş geldin.
İstediklerinizi aldım. Afiyet olsun.
O kadar sipariş verdim, gel sen de.
Teşekkür ederim İpek Hanım ama size afiyet olsun. Benim gitmem lazım.
Of Hakan ya. Gel işte iki muhabbet ederiz.
Yok yok, inanın. İnanın gitmem lazım benim. Bir yere sözüm var. Başka bir şey yoksa ben gideyim.
Yarın akşam çekim var. Unutma.
Ha, tamam. O aklımda, merak etmeyin. Efendim abi. Tamam, hemen geliyorum.
Müdürüm geldiler.
Abi, Arif müdür.
Aa, o hakikaten.
Şaşırdı.
<laughs> Arif müdürüm.
Vay.
Nasılsınız beyler? <laughs> Şaşırdınız bakıyorum.
Müdürüm nasılsınız?
İyiyim, iyiyim.
Vallahi hem şaşırdık hem de sevindik yani.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Gelin.
Özlemişim be müdürüm.
Al benden de o kadar çoban. İyi misin?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum derler ya. Aynen öyle. Yeni bir arkadaş da var herhalde.
Birce ben başkomiserim. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum kızım.
Merhaba.
Memnun oldum.
Başkomiserlik kalmadı artık.
Öyle deme hemen, dur bakalım dur.
Nasıl müdürüm, nasıl? Anlatacak mısınız peki?
Abi çaylar.
Oo, dur kardeşim, ben sana yardım edeyim.
Şöyle vereyim müdürüm.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Abi çay.
Hüsnü amca.
Ha.
Çok acayip şeyler oluyor.
Şöyle buyur abi.
Ne oluyor ya? Aylin?
Merhaba. Hakan.
Aylin.
Selam.
Nasılsın?
Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu.
<laughs> Abi.
Aylin'im, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bir sorun yok değil mi?
Yok başkomiserim. Her şey planladığımız gibi.
Bak herkes çok dikkatli olsun Aylin.
Anlaşıldı, tamam müdürüm.
Öldürün. Öldürün lan beni. Bu oyun ayağınıza dolanacak, ben size söyleyeyim.
Nedim, senin söz hakkın yok. Sus!
Yasa dışı işler yapıyorsunuz. Beni niye emniyete götürmediniz? He, salak mıyım ben?
Sence neden Nedim?
Onu bilmem ama canınıza susadınız belli.
Yemediğin halt kalmamış, hala pişkin pişkin konuşuyorsun.
Sizin de bana yapmadığınız kalmadı. Bağladınız beni buraya. Çıkın hemen arabadan. Çık. Çık arabadan.
Abi ne oluyor?
Çık.
Ne yaptık biz ya?
Çık.
Ne oldu? Ne yapıyorsun ya?
Tamam abi ne yaptık biz?
Lan!
Dur abi.
Yürü.
Abi dursana, tamam geçiyorum.
Lan yürü.
Ya abi tamam.
Yürü. Lan geç.
Tamam abi. Ya abi ne istiyorsunuz bizden?
Çenenizi kapamanızı ve şunları giymenizi.
Hani iki kişi olacaktı lan bunlar?
Son anda dahil oldu bu. Ben de bilmiyordum.
Sallanma hadi. Giy çabuk şunları.
Ya ne yapıyoruz abi? Neden yapıyoruz? Ne oluyor abi ya?
Soru sorma lan. Hadi giy şunları, dediğimi yap. Hadi giy.
Tamam abi. Hadi giyin şunları, hadi giyin. Giyin.
Aferin. Hadi. Yürüyün, yürü. Sakın geri dönmeyin. Yürü. Hadi.
Dışarıdan geliyor ses. Koşun, koşun.
Hakan, Hakan sen de.
Abi çıktık şimdi.
Nasıl oğlum? Yolunda mı her şey?
Tertemiz abi. Ekip kendi vurdu sanacak asker çocukları. Hatta biz 2D yapmıştık hazırlığımızı. Bunlar 3 kişi geldiler. Daha da iyi oldu.
Üç çocuk ha? Harika lan. Harika.
Bundan sonrası senin uzmanlığında artık. Raporda da cesetlerden ekibin mermileri çıktı mı bu iş tamamdır.
Orası bende, merak etme. Hadi toparlan da gel yanıma.
Tamam abi.
Anlatacakları çok önemli. Bize tuzağı bu adamlar kurdu. Verecekleri itiraflar hepimizi kurtarabilir.
Günaydın Rıza Bey. Rıza Bey ne yapıyorsunuz? Bu da ne?
Çık dışarı, çık.
Rıza Bey lütfen.
Çık dışarı dedim. Çık.
Ne yapıyorsunuz?
Çık. Çık dışarı. Çık.
Rıza Bey lütfen.
Hadi.
Rıza Bey. Rıza Bey lütfen. Rıza Bey lütfen açın kapıyı. Rıza Bey lütfen. Yapmayın Rıza Bey ne olur. Rıza Bey, Rıza Bey yalvarırım açın kapıyı ne olur.
Ne oluyor?
Ne oluyor burada?
Rıza Bey lütfen.
Ne oldu? Allah kahretsin, bu ara hiç iyi değildi zaten.
Odaya kilitledi kendini, silah var.
Ne oldu ya?
Yakınlarına haber verelim hemen.
Rıza Bey! Rıza Bey! Rıza Bey açar mısınız lütfen? Rıza Bey!
Arkadaşlar.
Efendim?
Hüsnü Bey ben bakım evinden arıyorum. Lütfen hemen gelir misiniz?
Ne oldu?
Rıza Bey kendini odaya kilitledi. Ailesine ulaşamadık. Sonra siz geldiniz aklıma. Lütfen acil gelin.
Tamam tamam. Siz konuşmaya çalışın. Geliyoruz.
Geçen gün gelen polisleri aradım. Geliyorlar. Rıza Bey polis arkadaşlarınız geliyor. Lütfen açın kapıyı.
Rıza Bey ne olur kapıyı açar mısınız? Rıza Bey ne olur lütfen. Rıza Bey açar mısınız kapıyı lütfen? Memur arkadaşlar geliyor şimdi Rıza Bey lütfen.
Ben vermiştim silahı. Benim suçum.
Rıza Bey.
Rıza Bey. Rıza Bey.
Lütfen.
Çekilin, çekilin.
Pardon. Pardon çekilin biraz.
Bir dakika açın yolu.
Gel gidelim biz.
Kapıyı kırsın. Açın kapıyı. Rıza Bey.
Arkadaşlar lütfen, lütfen.
Müsaade edin bir saniye, bir saniye.
Lütfen arkadaşlar boşaltın burayı.
Açın, açın.
Hadi.
Rıza Baba.
Ses de vermiyor.
Siz geri çekilin.
Baba biz geldik, aç kapıyı.
Baba aç şu kapıyı hadi konuşalım.
Lütfen.
Kırın kapıyı lütfen. Açmıyor işte.
Açılın.
Baba çık dışarı gözünü seveyim hadi baba.
Biz seni biliyoruz baba. Hadi ne olursun çık.
Rıza Bey aç kapıyı ne olur.
Arkasına bir şey koymuş usta, böyle açılmaz.
Baba! Baba!
Rıza Bey!
Vallahi gitti adam.